Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif kuzu etli nohut yahni. Burada kuzu etimiz var. Gördüğünüz gibi ilikli gerdan eti. Uç kısımlarını aldık. Doğradık. İki tane gerdanımız var. Ortalama dört yüz elli gram geliyor. Havuç, normal soğan, arpacık soğan, sarımsak. Ve burada dün akşamdan ıslattığımız nohutumuz var. Nohutun en büyük püf noktalarından bir tanesi pişmesinde nohutumuzu ısladıktan sekiz saat sonra pişirmeye başlıyoruz. Nohutumuzu ıslarken ılık suda ve bol tuzla ıslıyoruz. Şimdi ilk olarak nohutumuzu haşlamaya alacağız. Ama bu nohutun tuzlu suyunu üç dört suda güzelce tuzundan arındırıp nohutumuza soğuk su ekleyerek pişirmeye alıyoruz. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Akşamdan tuzlu suda ıslattığımız nohutumuzu tuzundan, pis suyundan arındırıp güzel üç dört suda yıkayıp tencereye alıyoruz ve ocağımızın altını yakıyoruz ve nohutumuzu haşlamaya bırakıyoruz. Bu arada nohutumuz haşlanırken biz de et yahni için hazırlıklarımıza başlayalım. Nohutumuz arka ocakta haşlanırken geniş bir tencerenin içine yaklaşık üç yemek kaşığı zeytinyağı ilavesi yapıyoruz. Isınan tenceremize kemikli etlerimizi ilave ettik ve güzel bunlar yani rengini koyu hale gelene kadar, mühürlenene kadar güzel bir çevireceğiz. Etlerimizin hafif rengi döndükten sonra doğramış olduğumuz iki tane havucumuz vardı. İki tane havucumuzu ilave ediyoruz. Ve bir baş soğanımız vardı. Onu da dörde bölüp yahnimizin içine ilave ediyoruz. Ve sizin de gördüğünüz gibi etimizin, tenceremizin tabanı iyice karardı. Etlerimiz iyi mühürlendi. Etimize sıcak su ilavesi yapıyoruz. Etimiz iyice kaynamaya başladı. Biz bu aşamada etin ilk kaynamasında çıkan üzerindeki kefi dediğimiz pis suyunu alıyoruz. Köpüğünü alıyoruz. Onu almayı ihmal etmeyin. Etinizde acı bir tat olacaktır. Haşlanan etimizin köpüğünü alıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Şimdi kuzu etlerimiz burada pişerken arkadaki ocakta nohutumuz pişiyordu. Gördüğünüz gibi ilk kaynamasında bir köpük çıktı. Bu köpüğü dökeceğiz, bu suyu. Nohutumuzu soğuk sudan geçirip tekrar ocağa alacağız. Ve bu neden? Nohutumuzun içi dışı soğusun ve aynı oranda, aynı kıvamda güzel bir şekilde pişsin. Şimdi bunu döküyorum ve yeniden temiz su, soğuk su ekleyip tekrar pişirmeye alıyorum. Kuzu etlerimiz de burada mis gibi pişiyorlar.
İlik dökülene kadar pişireceğiz. Nohutumuzun ilk köpüklü suyunu döktük. Pis suyunu. Ve tekrar ocağa alıyoruz, altını yakıyoruz. Şimdi bazı yaptığımız yemekler teferruatlı oluyor. Yani bu üç aşamalı bir yemek. Nohutumuz burada haşlanıyor. Etimiz burada haşlanıyor. Bundan sonra da bir bunun ayrı bir pişirme aşaması var. Yani yaptığımız yemekler biraz vakit alıyor ama gerçekten lezzetli oluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı. Sizleri Instagram hesabıma da beklerim. Sizin de gördüğünüz gibi nohutum tekrar haşlandı. Şöyle bir köpük oluştu. O köpüğü alıyorum. Nohutumuzu da bırakmıyoruz. Bu kaynadıkça üzerindeki köpüğü almayı ihmal etmeyin. Nohutumuz duru bir suda pişsin. Nohutunuzu ne kadar yüksek ateşte kaynatırsanız o kadar çok köpük bırakır. Onun için nohutunuzun altı kısık ateşte ince ince kaynasın. Kapağı kapalı bir şekilde yaklaşık kırk beş dakikada gerdanlarımız pişti. Şimdi bir de tekrar salçalı bir meyhane yapacağız. Onun içinde de pişecek. Yani piştiğini de nereden anlıyoruz? Yani gördüğünüz gibi şurada ilik vardı. İlik komple boşalmış. İlik kalmamış. Sıcak, elim yandı. Hani aşçının eli yanmaz derler ama kusura bakmayın, yanıyor. Ya biz de insanız. Gördüğünüz gibi ilik iyice boşalmış. Tekrar bunu salçalı sosla tekrar bir kavuracağız. Şimdi bu yemeğimizin bir de üçüncü pişirme evresi var. Nohutumuza da bakıyoruz. Şöyle bir tane alıp tadına bakıyoruz. Nohutumuz da gayet güzel, çatlamadan patlamadan pişmiş. Şimdi nohutumuzu süzeceğiz. Etimizi süzeceğiz. Etimizin suyunu dökmeyeceğiz. Yemeğimizde kullanacağız. Ve kalan suyu da başka yemeklerde kullanmak için soğutup difrizimize alacağız. Şimdi yemeğimizin üçüncü aşamasına başlayabiliriz. Arpacık soğanımız vardı. Sarımsağımız vardı. Sarımsaklarımızı güzel bir ezip doğruyoruz. Yaklaşık ben üç diş sarımsak kullanacağım. Şunları tek diş sayalım çünkü küçük biraz. Isınan tenceremize yaklaşık iki yemek kaşığı sıvı yağ ilavesi yaptık. Öncelikle arpacık soğanlarımızı ilave ediyoruz. Arpacık soğanlarımızı hafif yağda çevireceğiz. Böyle arpacık soğanlarımızı şöyle iki tur çevirdikten sonra zaten sosta pişecekler. Fazla şey yapmıyoruz. Doğramış olduğumuz sarımsağımız vardı. Onu ilave ediyoruz.
Ve sarımsağımızı şöyle bir çeviriyoruz. Sarımsağımız yanmadan iki yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. Biber salçası da kullanabilirsiniz. Hani yarı yarıya oranda biber salçası da kullanabilirsiniz. Salçamızı iyice kavurduktan sonra ayırdığımız kemik suyumuz vardı. Onu yemeğimizin sosunu ilave ediyoruz. Ve bu aşamada ben şimdi salçanın hafif de olsa ekşisini alması için iki tane şeker atıyorum. Küp şeker. Yani hani bu e, nohuta falan bir şey yaptığından değil. Sadece salçanın ekşisini almak için. İki tane küp şeker ilave ediyorum. Ve haşlamış olduğum gerdanlarımı güzel sosumun içine bırakıyorum. Şimdi yaklaşık bir on dakika gerdanlarım güzel bir sosla bütünleşecek. Ondan sonra nohutumu falan ilave edeceğim. Başka tatlandırma işlemleri var. Onları yapıp servis aşamasına geçeceğiz. Nohutumun sosu kaynadı. Şimdi haşlamış ve süzmüş olduğum nohutlarımı sosumun içine ilave ediyorum. Nohutumu ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Ve tatlandıracağız şimdi yemeğimizi. Şöyle tepeleme bir çay kaşığı kimyon ve yarım çay kaşığı da karabiber ilavesi yapıyorum. Servise hazır hale getireceğim. Şifa niyetine yiyeceğimiz nohutumuz yirmi dakika daha kaynadı. Yemeğimizin en son tuzunu ilave ediyoruz. iki çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp yemeğimin altını kapatıyorum. Yaklaşık bir üç dört dakika dinlendireceğim. İlk sıcağı geçecek. Ondan sonra servis edeceğim. Kuzu gerdanlı nohut yahnimiz servise hazır. Yanında şöyle güzel bir pirinç pilavıyla, pirinç pilavının tarifini de kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.